Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Köye ev yapmak için ruhsat gerekir mi? Köye ev yapmanın maliyetini hesaplamadan önce sizlere köy evi için ruhsat alıp almamanız gerektiğinin yanıtını versek daha iyi olacak gibi. Köy evi yaparken izin işleriyle ilgili gerekli bilgiler plansız alanlar tip imar yönetmeliği ile belirlenmiştir. Bu yönetmeliğe göre yapacağınız köy evi, belediye sınırları dışında köy yerleşim alanındaysa ve nüfus kütüğünüz o köye bağlıysa muhtar ve iki azadan alacağınız izinle köy evinizi yapabiliyorsunuz. Ama köy dışından gelip ve satın aldığınız arsa üzerinde köy evi yapmak isterseniz muhtarın ve azaların izin verme yetkisi yok. Bu durumda köyün bağlı olduğu il ve ilçedeki özel idarelerden inşaat ruhsatını almanız gerekiyor. Köye ev yaptırmanın maliyeti. İzin işini hallettiysek şimdi asıl meseleye geçelim, köye ev yapmanın 2024 yılı maliyetine. Köye ev yaparken evin planına, kullanacağınız malzemelerin çeşidine göre çok farklı maliyetlere ulaşabilirsiniz. Ama biz size ortalama üzerinden bir hesap yapacağız. En azından bu size işe başlamadan önce bir fikir verebilir. Buna göre 102'lik bir köy evi için karşılaşabileceğiniz giderler şu şekilde: ev gezmesi, giriş yap ev gezmesi, ev gezmesi, ev dekorasyonu. Dekorasyon önerileri, dekorasyon rehberleri. 2024 yılı fiyatıyla köy evi yapmanın maliyeti ve ruhsat izinleri. Ev gezmesi bir hafta önce. Köye ev yapmak isteyenlerin aklında birçok soru olduğunu biliyoruz. Daha önce size 102 bir müstakil ev maliyetini hesapladığımız gibi şimdi de köye ev yapmanın ne kadara mal olabileceğini hesaplayacağız. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım. 2024 yılı fiyatıyla köy evi yapmanın maliyeti ve ruhsat izinleri. Ev gezmesi. Bu küçük prefabrik ev, güneye yerleşme H. Köye ev yapmak için ruhsat gerekir mi? Köye ev yapmanın maliyetini hesaplamadan önce sizlere köy evi için ruhsat alıp almamanız gerektiğinin yanıtını versek daha iyi olacak gibi. Köy evi yaparken izin işleriyle ilgili gerekli bilgiler plansız alanlar tip imar yönetmeliği ile belirlenmiştir. Bu yönetmeliğe göre yapacağınız köy evi, belediye sınırları dışında köy yerleşim alanındaysa ve nüfus kütüğünüz o köye bağlıysa muhtar ve iki azadan alacağınız izinle köy evinizi yapabiliyorsunuz. Ama köy dışından gelip ve satın aldığınız arsa üzerinde köy evi yapmak isterseniz muhtarın ve azaların izin verme yetkisi yok. Bu durumda köyün bağlı olduğu il ve ilçedeki özel idarelerden inşaat ruhsatını almanız gerekiyor. Düz cephe, prefabrik ev.
2024 yılı fiyatıyla köy evi yapmanın maliyeti ve ruhsat izinleri. Ev gezmesi. Bahçe dekorasyonu, mobilya ve aksesuarlar. Köye ev yaptırmanın maliyeti. İzin işini hallettiysek şimdi asıl meseleye geçelim, köye ev yapmanın 2024 yılı maliyetine. Köye ev yaparken evin planına, kullanacağınız malzemelerin çeşidine göre çok farklı maliyetlere ulaşabilirsiniz. Ama biz size ortalama üzerinden bir hesap yapacağız. En azından bu size işe başlamadan önce bir fikir verebilir.